Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şöyle bir ışık niye buradan çıkıyor? <clears throat> Bir dakika şöyle mi etsem? Tamam. Dün akşam Ümit Altay'ı izlediniz değil mi? Benim yayınımdan sanki beni bekliyorlarmış. Hani aslında onlar da ben birbirlerine girdiler dedim ya. Girdiler de. Olacağı oydu zaten. Olacağı oydu. Şimdi böyle birlik mesela yani böyle biz yine arkadayız, biz yine birlikteyiz, biz yine şeydeyiz öyle yapmaya çalışıyorlar ama parçalana parçalana bu taraf büyüye büyüye gidecek. Bunlar da parçalana parçalana gidecekler. Çünkü bir Ümit Altay'ın kuyruk acısı, bir de Pınar BK'nin çoluğuna çocuğuna şuna buna hakaret etmişler de onun kuyruk acısı. İki kuyruk acılı birleşmiş halkı galayana getirip bilmem ne. Hiç Çağla'nın katili matili derdine düşenlere benziyorlar mı? Ümit Altay diyor ki niye benim diyor bir şey diyor bir kelime adımı geçirmedin orada diyor. Ondan sonra aslında onun bir başka derdi varmış aslında. Yani <clears throat> anladınız yani. Bir de ben size bir sır vereyim mi arkadaşlar? Bu Ümit Altay. Bak bu Ümit Altay. Şimdi bunun başına bir şeyler gelecek. Yani başına gelecek derken bu işleri ters gidecek, bir şeyler olacak. Yani ve bu psikopata bağlamazsa, aynı o Çağla'nın katilini kesen adama dönmezse, aa benim adım da Kevser Demir değil. Ben bu adam tehlikeli bir adam. Bence bu adam uzak durulması gereken bir adam. Çünkü polisler bile hani böyle bir şeyi görünce hani İlker'in bunu yapamayacağını, hani yapmayacağını şey yapmışlar. Yine sorguladılar ettiler ama hani yok bu hani böyle bir şey. Polislik tecrübesine göre. Hani bu korkunç bir psikopat, manyak, katil tarafından. Aha bu adam <coughs> Ümit Altay. Eğer ben de benim akrabalarım böyle bir şey olduğu zaman hep bana sorar. Aha mesela bir geçen sene Ramazan'da gittiğimde bana işte böyle bir şey olduğu zaman Kevser abla, Kevser abla bizim de el çizgilerimizi, ben böyle el çizgisi, elfabe deniyor. Yani el çizgisi yorumlamayı, ilmi sima yapmayı, şunu bunu çok şey yaparım. Hemen bir şey olduğunda bana sorarlar. Ben geçen sene Kadriye'ye demiştim ki sen dedim <laughs> sen dedim şey yap, astroloji falan da bildiğim için böyle benim sözüme çok itibar ederler. Ahmet'in karısı Kadriye'ye dedim ki sen şimdiden eşyaları hazırla. Sen seneye bu zamanlar orada olacaksın. Bir de baktım gittim ki o çok daha şeye taşınmış Kadriye. Kadriye çoktan Amasya'ya taşınmış istiyordu. Ben de ona demiştim ki sen şimdiden kolileri hazırla. Şimdi ben bir şeyi görmeden önce, olmadan önce söylüyorum yani. Ben aha, bu Ümit Altay psikopat. Ya tam bir psikopat biliyor musun? Tam bir psikopat. Ya insan ne olursa olsun senin bu kan davan mı? Ya kan davası işte kan davasına bağlı. Psikopat manyak yani.
Hani Çağla'yı çok sevdiğinden de yemin billahi diyorum. Aha bu kadar bunun kuyruk acısı. Bu bunu şimdi şey yaptı. Bir de Koç burcuymuş ya. Boynuz tokuşturur. Hani böyle inadını ölünceye kadar, hatta böyle son nefes, hani diyor ya ben vazgeçmem. Evet işte son nefesine kadar boynuz tokuştura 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 kendi kendini mahvedeceksin. Biteceksin. Çünkü şeytan buna hakim. Şeytan böyle ateş enerjisi çünkü şeytan. Tam bir şeytan. Ne yapacaksın? Bir de böyle ben vazgeçmem. Vazgeçmezsen vazgeçme lan. Sen vazgeçmezsen biz de vazgeçmez. Kimi şey yapacaksın? Kimi Buket Gül'ü mü öldürmeyi düşünüyorsun? Çünkü sen hani o şeye baktığında aa bunu abisi yapmıştır. Çünkü niye? Sen öylesin ya. Ben dedim ya siz hani bir cani misiniz ki böyle hani benim abim bile hani ben benim abim bile ben ne yapsam hani para karşılığı milletle beraber olsam, parasız kalsam milletle beraber olsam hani bu artık işi kötüye şey etsem, kötü yola düşsem hani ya bir tokat atar ya bir suratıma tükürür ya bir döver ya da böyle bir küfür hakaret eder çeker gider. Yani boğazıma böyle bıçak batırıp da beni keseceğini düşünmem yani. Düşünmem. Hani bu nasıl bir düşünce ki? Yani o fotoğrafları görmüş de o yüzden böyle, o yüzden öyle. Ya sen o fotoğrafları gördün, kendini gördün. Kendin de o tıynette bir insansın. Çünkü polisler görmüş. Hani İlker'i de hemen ertesinde İlker'i çağırmışlar etmişler. İlker yani o polislerin hayat tecrübesi senden, senin o kıt aklından, o beyninde bir kilo etle geziyorsun ya. Sen beyninde bir kilo etle geziyorsun. Akıl mantık şey yok. Çünkü hele de sinirlendiğinde akıl gidiyor. Tam bir şeytan geliyor o içine. Akıl makıl hani akıl, izan, fikir bunlar da gidiyor senden. Bir de şimdi kibarlık mibarlık yapıyor. İşte yani güya şey yapıyor. Yani ulan sen zaten gerçek kişiliğin ortada. Sen aa işlerin biraz şey yapsın bilmem ne. Hayat hani sizin o inandığınız Allah demeye başlamışsın ya. Sen Allah'ı da reddetmişsin. Yakında sen psikopata bağlar. Yani ya zaten ben söyleyeyim cevabını getireyim. Sen yakında psikopata bağlar seri katil olursun. Ben seni polislerin yerinde olsam seri katil olmaya aday. Zaten bir tane takipçi var. Bunların da destekçisi. Hem Pınar BK'nin hem Ümit Altay'ın şeylerini yapıyor. Adı da psikopat. Ya sen zaten adın psikopat. Sen Çağla'nın ben artık hani diyorum bunlar bu psikopatlar manyaklar niye buraya toplanmış? Acaba bunlar katil mi? Bunlarda bir katillik özelliği mi var? Hani çünkü benzer benzeri çeker. Şey yaşası fizik kanununda. <coughs> Benzer benzeri çeker. Ondan sonra yani bütün manyaklar, bütün psikopatlar şey yapmış. Ha, o avukatlar size söylüyorum. Neslihan Hanım'ın dışındaki avukatlar, o WhatsApp avukatlar grubundaki Neslihan Hanım'a yapılanlar bir gün size de yapılacak. Bakın size şimdi bir evrensel yasa anlatıyorum. Hani Buket Gül Hanım o hikmetli, gerçekten de hikmetli bir kadın. Bir de hani kötülüğü iyilikle savan, Allah'ın katında En mübarek insan tipleri, yani Allah katında en mübarek insan, hani kötülüğü iyilikle savan. Mesela o Neslihan Hanım'ı da öyle çevirdi iyilikle. Ve hani ben de ona ilk başta Buket Gül'le ben de gıcıktım. İşte şöyle böyle, hatta dedim ben dedim kimse bana özür diletemez şöyle böyle. Ama kadın öyle bir hikmet sahibi ki hani kötülüğü iyilikle savan bir insan. Hatta demiş ki sövsün, bana da küfrediyor ama sövsün, ben onu seviyorum demiş. Hani böylelik ya böyle diyorum ya, bu insanlar mübarek insanlar. Bu Çağla Tuğaltay ailesi de mübarek insan. Çünkü bunlar da öyle. Hani ne kadar kırılsalar şeyseler de hani yine de hani eğer karşı taraf pişman oluyorsa affediciler. Affediciler. Yani gerçekten mübarek insanlar. Şimdi bu evrensel yasayı söylüyorum. Hani Neslihan Hanım önce bu hani kırıyordu. İşte ailenin katil olduğundan bir de Allah'ım o konuştukça bana bir baygınlık, bana bir baygınlık. Hani lafın sonunu getir artık yeter. Oh bir ağdalı, hani ağdalı vıç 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 konuşan tipler vardır ya. Ben de onu konuşmasına bir yani şey yapamıyorum. Tahammül edemiyorum. Ondan sonra şöyle böyle bak o linçi hani siz Çağla Tuğaltay ailesini linç ediyordunuz Neslihan Emen Hanım. Bak o linçi sen yedin. Meryem miydi adı? Bir şey Türkan Kara. Türkan Kara. İşte aileyi linç yani o güruhtaydın. Aileyi linç eden güruhun avukatlığını yapıyordun. O linçe bak sen de uğradın. O linçe ya hayatta kırdığın yerden kırılırsın. Sınandığın yerden, hani sınadığın yerden, şey yaptığın yerden, eleştirdiğin yerden sınanırsın. Hayatın kuralı. Hepinize gelecek bu. Hepinize, oradaki o güruhtaki, bakın hepinize söylüyorum. Hepiniz Neslihan Hanım'ın yaşadığını yaşayacaksınız. Hepiniz Türkan Kara Hanım'ın yaşadığını yaşayacaksınız. Çünkü niye? Hayatın, ya bir de bunlar acılı bir aile, böyle katil de değiller. Ha, ben adımın Kevser Demir olduğundan emin olduğum kadar yani bu insanlara yapılan zulüm de Allah göstermesin fena bir şekilde ödettirir. Allah yani ben bu insanların ahını almaktan korkmak lazım. Çekinmek lazım. Gerçekten. Çünkü hani acılı, mazlum insanın ahını almak yani hele de arşı titretirmiş. Arşı titretirmiş mazlum insanın ahı. Yani bu kadar da ailesini öldürmüş, yani şey kızları öldürülmüş, işte yani aile sorunları yaşamışlar bayağı bir. Ondan sonra yani arıyorlar, şey diyorlar. Hani böyle insanlara bu kadar yüklenmek doğru değil. Bakın o avukatlar, bence o avukatlar yani sizin patronunuz, ağanız, paşanız siz ne derse yani şuna bak, hani şu diktatörlüğe bak Ümit Altay'daki. Yani avukatlara şey veriyor, racon kesiyor. Sen kimsin lan? Hani böyle hani sana öyle ağız dolusu küfürler ederim ki. Yani umarım Allah seni bir gün benimle karşılaştırır. Umarım Allah seni bir gün benimle karşılaştırır da ben sana orada yapacağımı bilirim. Umarım benim gibi biriyle karşılaşmazsınız.
Benim bak, benim arkamdan ağlayacak anam yok, ortada kalacak çocuğum yok. Kedilerim var. Onlar da sokağa girip çıkıyor zaten. Bir iki bakıma muhtaç var, kör mör. Artık onlar da şey, yani beni böyle dünyada bağlayacak, hani beni bağlayacak olan da işte bu körler, toparlar. Yoksa dünyada beni bağlayacak, hayatta tutacak, aha bu kadar da bir şey yok. Çünkü ben dedim ki ben babamın kızıyım, ben evlenecek, yuva kuracak insan değilim. Çünkü bizim gibi insanlar manyak. İşte böyle herkesten bulaşıyor. Ha ben diyorum, ben hayvansever, vicdanlı, merhametli olmasam babam gibi milletin başına eşkıya kesilmiş bir insan kesilirdim. Habire onunla buna şey yapıp hani hapse girip çıkan bir insan olurdum. Ama benim bir hayvan sevgim, bir vicdan, adalet. Çünkü dayımlardan ben bir dini şey gördüm. Dini eğitim, dini inanç, Allah inancı, Allah korkusunu ben dayımlardan gördüm. Babamın yetiştirdiği biri olarak gelseydim habire millete kurşun sıkan, adam öldüren birisi olurdum yani. Yani seninle ben sana o kadar şey bozuk ki, yani Ümit Altay, sana kafam o kadar bozuk ki. Daha hala kuru bir paranoyanın üstünden, yani hala da ilan edeceğiz, hani HTS kayıtlarını getireceklermiş. İlker'in masum olduğu, ulan o hayalini, senaryosunu kurduğun, böyle elini ovuşturduğun o Çağla'nın o katil resmini gördüğünde abisinden mi şüphelendin? Puh senin tıynetine. Demek ki sen o tıynette bir adamsın. İşte senin başına bir şeyler gelse sen milletin kafasını kesecek kadar psikopat değilsen de ben de buraya adımı şey yapmıyorum. Yani ben senin ne mal olduğunu bildim. Sen psikopatın, manyağın, ruh hastasının önde gidensin. Nasıl da birbirinizi bulmuşsunuz Pınar BG ile? Nasıl da birbirini bulmuşsunuz? İnsan bu kadar şey olamaz. Yani bir insanın kalitesi, hani diyor ki izzet ve şeref sahibi erkek nedir biliyor musun? Bir kadına centilmen davranan. Bir de yani siz evde karı koca kavgası etmiyorsunuz. Bilmem yani sen o kadına bütün milletin ortasına bir de çıkın ondan. Ondan çıkın. Onun şeyini iptal edin. Ona girdi. Yani şuna bak hele. Bunlar tam bir kötülük. Belki çıkacak. Ya zaten isteyen çıkar, isteyen çıkmaz. Sana ne? Sen mi emir vereceksin? Oradaki avukatlara sen mi emir vereceksin? O avukatlar senin şeyin mi? Senin çalışanın mı? Senin emrindekiler mi? Senin emrindeler mi onlar? Sana onlar öyle düşündüğü için gelmiştir. Bugün de böyle düşünmeyip çıkabilir. Ya o avukatlar böyle insanın yanında, bu adam tam bir psikopat, manyak. Ben size söylüyorum. Siz o adamın yanından çıkın. O avukatlar WhatsApp grubu varmış ya. Neslihan Hanım'a başına gelenin bin türlüsü sizin başınıza gelecek. Kim ki o da size emir veriyor. Size akıl veriyor. Siz onun şeyine göre mi gideceksiniz? Yani şimdi gövde gösterisi yaptılar hep beraber. İşte birlikteyiz, beraberiz, biz birbirimize girmedik, etmedik. Ulan ben size söylüyorum. Hani art niyetle, kötü niyetle Muradına eremezmiş insan. Yani bir insan bir şeyi şey yapıyorsa hani niyeti hayır, akibeti hayır. İyi niyetle yaparsan zafere ulaşırsın. Ama art niyet, kötülükle şeyen hayra ulaşmaz. Bunlar hayatta hayır. Bunların yani bunlar birbirine girecek. Bunlar artık yani bunlar tam bir tehlikeli. Yani birbirlerine o ona, o ona, o ona. <clears throat> Hele de İlker'in susuzluğu masum oldu. Ailenin susuzluğu masum oldu. Bir şeyler hani birileri de ya bir grup var bunlardan tam manyak. Aynı birbirlerinin bir de ağzı salyalı böyle. Kedim de korktu bana bakıyor. Hani böyle hani ver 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 ver, ver parçalayalım. Hadi Neslihan'a saldırın. Saldır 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 saldır. Hep ben Neslihan'ın altına şey yapıyorlar. Ondan sonra böyle ya bunlar manyak. Ya siz hastasınız lan. Size bir şöyle uzaktan bir baksanız kendinize tam kafayı yemiş. Ruh hastaları. Ondan sonra böyle hani içinden bir iki hani böyle bir Sinem K diye mi ne? Birisi de şöyle işte ben bir öğretmenim şöyle bir ulan sen öğretmensin ama daha 40 fırın adam gibi adam olmaya, gerçek bir öğretmen olmaya 40 fırın ekmek yemen lazım. Hemen oraya üniversiteyi bitirdin, şeyi aldın, diplomayı aldın, öğretmen oldun. Hayatın tecrübesinden geçmedin ki. Pınar BK'nin işte anne baba çocuklar anne babasından dolayı şey yapılamaz, incitilemez, kırılamaz. Onların kötü annesi babasından dolayı o onunla ben hani dedim ya senin anan da seni sevmedi. Ulan hayatın ulan o 50 yaşına gelmiş. Sen onun çocuğuna ana okul öncesi anaokulu yaşındaki çocukla koca Pınar BK'yi bilmem neresinin kılı ağarmış kadını bir mi tutuyorsun? Tabii ki o yaştaki çocuğa anan seni sevmedi böyle böyle bir kötülük yapma. Koca yani insan o yaşta hani belli bir yaştan sonra insan annesiyle babasıyla barışır. Sonra ben o şeyi ben dedim ya ben kendi babamı beğenmiyordum zamanında o yaşlarda. İşte benim babam böyle, benim babam böyle. Ama sonra dedim ki ulan ben babamın aynısıymışım ya. Hani ben babamın kızıymışım. Ben babamı milletle işte milletin başına terörist kesilmiş. Milletin başına şöyle böyle. Hani dedem de çok beddua ederdi. Çok kızardı. Hani o öyle dedikçe biz de hani hep babamı kim beslerdik. Dedem böyle çok hani işte bir evladım, bir oğlum var. O da işte şöyle bir kim şey <laughs> yaramadı işte şöyle böyle. Hani o yönden dolayı da hani biz babamıza bileylenmiştik. Ama sonra dedim ki yani babam o karakterde, o mayada bir insanmış yani. Ben de öyleyim. Değiştiremiyorum işte huy, değiştiremiyorsun. Ondan sonra insan anasını babasını belli bir yaştan sonra affeder. O Sinem K mı ne var ya anaokulu öğretmeni. Yani bu kadın bunlar resmen bir kötülük ya. Resmen bir kötülük. Anası babası da kötü mötü değildir. Anası babası bu kötü olan bu. Yani bir sevilen çocuk vardır, bir de sevilmeyen çocuk. Sevilmeyen çocuk kendiliğinden sevilmiyordur. Sevilen çocuk da sevgi dolu olduğu için çok seviliyordur. İyi niyetli olduğu için, hata yapmadığından, kusursuz olduğundan değil. Ben hep öyle derim. Hata hani hatasız, kusursuz, mükemmel insan olduğun için sevilmezsin.
Hata da yapsan affedilebilirsin bir gün. Ama samimi olman lazım. Art niyetli değil. Art niyetli yapıldıysa affedilmez. Ama saf, hani ben derim ya, ben bir şey yapsam Safiye bacım saflığından yapmıştır. Hep beni öyle affediyorlar. Ondan sonra ne anlatıyordum ya? Lafı da değiştirdim, şey ettim. 15 dakika olmuş. Neyi anlatıyordum onu unuttum. Ya neyse işte yani bunlar birbirine girdi. Birbirlerini de şey yapacaklar. Hani böyle parçalana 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 <laughs> yok olup gidecekler. Bunlar birleşmez. Oradaki insanlar da çıkar. Şimdi böyle gövde gösterisi birlik beraberliğiz diyor ama her gün bir kişi, her gün bir kişi, her gün bir kişi çıkacak onlardan. Çünkü aynı şeyleri, çünkü hani bunlar kötülük yapıyor ya. Aynı yaptıklarının aynısını hem de nasıl çıkacaklar biliyor musun oradan? Yaptıklarının aynısını bir kelime söyleyecekler, bir şey ağzından kaçıracak. Ondan sonra mesela bu Nilgün Hanım var ya, şey Nilgün diyorum, Handan Hanım. Bu Handan Hanım, bunlar aynı şey senin başına da gelecek. Sosyal medyada linç edecekler seni. O güruh. Hepsi aynı şeyleri kim? Reyhan Hanım sonra seni linç edecekler. Yani kim neye kötülüğe hizmet ettiyse aynı şey onun kendi başına gelmeden gitmeyecek. Bu aileye ne yaşattıysanız aynısını Allah'tan linç edilerek kurtulun. Linç edilerek kurtulun. Çocuğunuz birebir aynı şeyi yaşayarak kurtulmayın da bu ailenin ahını almış olarak. Siz yine linç edilmiş olmayı aman boş ver. Şöyle böyle söylediler ne olacak ki deyin. Bakın Neslihan Hanım'ı nasıl, yani gerçekten üzüldüm ya. Hani Neslihan Hanım da tam bir İstanbul hanımefendisi. Tam bir salon bayanı. Hani salon erkeği derler ya. Salon bayanı. Hani öyle bir kadına böyle bir ben incindim yani ya. Ben onun adına incindim yani. Ki ben hiç incinmem. Ben kendi adıma hiç incinmem ha. Başkası adına inciniyorum. Bende de öyle bir huy var. Mesela ben o Esra Erol'a çıkan Yaşar, hani annesi böyle zamanda ondan bundan çok beraber olmuş. Yani babasının kim olduğu da belli değil. Çocuk da güya annesini babasını arıyor. Hani böyle çok iyi bir annem babam var. Beni seven, bana sahip çıkacak olan bir ailem var. O ailesini beğenmiyor. Kendisini bakıp büyüttüğü ailesini beğenmiyor. Böyle ama hani ortada öyle bir aile yok. Ve kökünün kim olduğu, babasının kim olduğu da belli değil. Ya o kadar içselleştirdim, o kadar içselleştirdim. Hemen kendimi onun yerine koydum. Hani diyorum ki aman başka dertlerin yanında işte yok babam kötü de, yok babam şöyle de, yok anam böyle de, anam yani hani insan annesiyle babasıyla sorunlu olan tipler için söylüyorum. Bakın hani o çocuğun derdinin yanında sizin anne baba sorunlarınız ne ki arkadaşlar ya? Ne ki? Düşünsene hani baban kim? Yarın bir gün biriyle evlensen acaba bu benim kardeşim mi? Acaba anam bununla da yattı mı? Acaba anam bununla da yattı, bundan da bir çocuk. Yani bu çok kötü bir şey. Allah o çocuğa yardım etsin. Yani o çocuk intihar eder gider yani Allah göstermesin. Yani çok kötü bir şey ya.
Hani ben başkasının yaşadığını acayip içselleştiriyorum. Neslihan Hanım'ın yaşadığını da içselleştirdim. Hani bana yapılsa, bana da yapıldı zamanında. Hani ben de böyle hepsini <laughs> diyorum ya, şöyle şöyle çalıyorum. Hadi bakayım. <laughs> Bir de böyle küfürle hadi bakayım. Hani benim kanalım var. Bana yazanları ben küfür hakaretten gönderdim. Demek kadın öyle yaptı. En sonunda kanalını kapatmış yani. Yazık günah yani. Ama aynı yaşattığınızın aynısını siz yaşamadan can vermeyeceksiniz bu dünyadan. Aynısını. Şeye yaşattığınızın aynısını da. Bu aileye. Yine siz ucuz kurtulun ki bu ailenin kızının başına gelen sizin ailenizden birisinin başına gelmiş olmasın. 20 dakika olacak neredeyse. Yeter bu kadar. Çayım kaynadı kaynayacak. Şöyle bir kahvaltı yapacağım çünkü.